Amca ismin neydi? Peki ne olsun istersin? Ajans altmış beş T V kanalından herkese merhabalar. Bugün Van sokaklarındayız. Seçime sayılı günler kaldı. Vatandaşa sorduk. Belediye başkanı olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu? Cevapları merak ediyorsanız hep beraber videomuzu izleyelim.
Vallahi neler yapmazdık ha.
İlk başta yolsuzluğu önlerdim.
Ama ra'yi xadaneydi av xudoy.
Her şeyi yaparım abla.
Ne yaparsınız?
He. Halka bir yardım yaparım.
Onlar için iş düşünürdüm. Emekli olmasını düşünürdüm.
Temizlik, bu altyapı, tamam, bunlar hepsi önemlidir vallahi.
Önce yolsuzlukları çözerdim.
Belediye başkanı olsaydınız bir günlüğüne ne yapardınız ilk olarak?
Tayyip Erdoğan.
Sizin dilinizi bilmeyenlerin de anlayabileceği aktivitelerin olmasını tercih ederdim.
Demokratik bu ortam, özellikle bir yönetim. Yani tamamıyla komünizmle yönetecekti şehri.
Ben mi?
Evet.
Bana sormayın.
Hacıbekir'de oturuyoruz. Bir çocuklara bir park yoktur.
İlk olarak tabii yolları, eğitimi değiştirirdim Van'da bence.
Büyük bir A V M, bir tane daha, bir tane daha.
Kadınlara ilk önce balık vermek yerine balık tutmayı öğretirdim.
Belediye başkanısınız, ne yapacaksınız?
Silahını Demirtaş'a vereceğim.
Mesela diyelim siz belediye başkanı oldunuz.
Başkan yok muyum? Ben ne başkan olacağım?
Arkadaşlar merhaba. Bir günlüğüne belediye başkanı olsaydınız ne yapacaktınız Van'da ilk olarak? Hangi sorunu görüyorsunuz?
Vallahi İlk başta bu Van sanayi sitesini var ya, orayı düzeltirdim. Yeni sanayi sitesi. Çok kötü yollar.
Siz orada bir esnaf mısınız yoksa?
Esnaf değilim de bazen galericilik yapıyoruz, araba götürüyoruz, getiriyoruz. Çok sıkıntı çekiyoruz orada.
Onun dışında hangi sıkıntılar var Van'da? Düzeltilmesi gereken.
Onun dışında, onun dışında şu an fazla sıkıntı göremiyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum yani, farklı bir şey düşünmüyorum.
Siz ne yapardınız ilk olarak? Belediye başkanısınız. Size böyle bir görev verildi.
yani, Arkadaşın dediği gibi aynı iş yaptığımız için aynı şeyi düşünüyorum ben de. Yani sanayi sıkıntısı.
İlk başta yolsuzluğu önlerdim. Şeffaf bir şekilde belediyenin kaynakları, bütün ihaleleri şeffaf bir şekilde halka yansıtırdım. Ve bütün Van'daki bütün işsizlik gençleri bir detaylı bir şekilde torpil olmadan kimin hak edeceğini onu yapardım. Van'ın en büyük sıkıntısı şu andaki kalyonlardır. Nedir biliyor musunuz? Şeffaf bir şekilde ihale yapılmıyor. Halka hizmet git, gitmiyor. Bu da iyi bir şey değil. Yani Şu anda ben yetmişleri de gördüm, seksenleri de gördüm, doksanları da gördüm. Bu kadar yolsuzluğu hiçbir zaman rastlamadım. Niye? Kutuplaşmadır. Yani biz işte Kürtlere her şey reva görülüyor. Kürtler aslında bölücü değil. Biz bölücülük asla istemiyoruz. Bak ben bunu kızıma söyleyeyim. Ben altmış yaşındayım. Bugüne kadar sana söyledim, yetmişi de gördüm, sekseni de gördüm ama bu kadar yozlaşmayı, bu kadar kutuplaşmayı hiçbir dönemde görmedim. Kenan Evren'in döneminde dahil görmedim. Bu iyi bir şey değil. İyi bir şey değil yani. Bu, bu sürmez. Ne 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 yapmak lazım? Ya ticaret şeyi vardı, kapılar açıktı, millet binlerce insan ekmek yiyordu. Her şey yasaklanmış, her şey şey etmiş. Bu iyi bir şey değil yani. Bu nereye kadar varılacak? Düşünün bakın bugün millet ne işinde? Beş ke evde beş kişi varsa bir kişi çalışıyor. O da askeri ücretle değil. Ben şunu samimiyetle söylüyorum. Ben kendi şahsımı söyleyeyim. Benim maddi olarak hiçbir gelirim Allah'a şükür kimseye de muhtaç değilim. Ekmeği taşta da çıkarıyorum, çobanlıkta yapıyorum, iş, tüccarlıkta her şeyi yapıyorum. Ama bu bir yere, ama bunu yapmayan insan da var. Bu ne olur? Allah rızası için madem ki hepimiz diyoruz biz Müslümanız, biz gerçekten inanıyorsa ayetlerin şeyine gidelim. Kimin evinde kimin ihtiyacı varsa verilse kimseye demiyoruz. Ama bir kitleyi sen eğer ki sosyal hizmete bağlarsan bu iyi bir şey değil. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde otuz kırk milyon insan sadece neye şey, sosyal hizmete bir yardıma sosyal devlet verir. Her zaman vermesi lazım.
Bir günlüğüne belediye başkanı olsaydınız Van'da ilk olarak neleri düzeltirdiniz?
Yani e, düzeltilmesi gereken sorunlar e, Van ili içinde gerek yol olsun, gerek siyasi olsun, gerek ekonomi olsun. Bu anlamda düzeltilmesi gereken sorunlar, bunlar baş, baş sorunlardır. Bunların düzeltilmesi. Sorun.
Mesela ne var gözünüze çarpan bir sıkıntı?
Mesela insanların yoksulluğu, yollar, e, ondan sonra olması gereken sorunlar.
Belediye başkanı vallahi seviyoruz ama araba o, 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 araba belediye mevna rakan yaşıyor narakan yeşi.
Kurmancı haber.
Gencan rakan genç pay خدن ام yaşına kati mahanan mana rakan از بو تبیج ما گدی تشک والله تش بهای بیا ام نشین چه بکن نشین آه دا گوشت بدن مالی خ ام نشین چه ایش بکن ام نشین Allah vekil ez û jenî tenê em didune em neşên çi tişt bikirin. Ne gele me heye, ne çi me heye, hema mela gele peyşe ye. Mela zav peyşe ye, mela hindî tişt bihat ke, her û bihat ke, her û bizome, her û înan ke Xwedê. Êdî hema Xwedê tebîrê biket. Wallah em ê çi ke, em ê re'yê xwe danî zen çi nak. Em ê çi bikin? Herê bi Xwedê. Em ê re'yê xwe danî êdî ew Xwedayê xwe.
Her şeyi yaparım abla.
Ne yaparsın mesela?
He?
Mesela sen bir çocuk olur ne istersin? Ne olsun istersin?
He? Vallahi her şeye indirim gelmesini isterim abla.
Çok mu pahalı her şey?
Çok pahalı abla.
Mesela ne yaşıyorsun? Ne alamıyorsun mesela bir öğrenci olarak?
He? He? Hi- Hiçbir şey yiyemiyoruz ki abla. Mesela okula gidip geliyoruz. Okulda okulda yüz lirayla gitsek eve hiç parayla gelemiyoruz yani.
Halka bir yardım yaparım. Yani halkın daha iyi şartlarda yaşaması için.
Yaşamasını
Onun dışında mesela öğrenciler için daha iyi eğitim şartları yapardım aynen.
sağlarsın. Hı hı.
O kadar yani. <laughs> E, eğitim şartları mesela çok kötü şu anlık. Mesela bir kitap bile almaya kalkınca pahalı geliyor yani alamıyoruz.
Hı hı. Harçlık alabiliyor musun gün içinde?
Ya harçlık alsak bile paramız yetmiyor yani. yüz lira arkadaşın dediği gibi yüz lira da gitsek eve döndüğümüzde ya parasız kalıyoruz ya da bir iki lira kalıyor. <laughs> Evet.
Borca giriyoruz.
Aynen.
Söyle ne yapardın?
Ne yapardınız? Mesela belediye başkanı oldunuz.
Söyle.
İlk yapacağınız şey ne olurdu?
Vallahi ne olurdu bilmiyorum.
Kadınlar için ne düşünürdünüz mesela?
Kadınlar için iş düşünürdüm.
İş imkanı.
Emekli olmasını düşünürdüm. İş, iş imkanları, çoluk çocuğumuza işi düşünürdüm.
Van'da gördüğünüz bir sıkıntı var mı şu an?
Çok, en çok işsizlik.
Hı, ne var mesela? İşsizlik.
Tabii.
Çoluk çocuk var.
Çocuklarımız hep yurt dışında, o tarafta, bu tarafta, şehirde, İzmit'te. İş için gitmişler oraya işte.
Hı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynısı.
Belediye başkanı olsaydınız ilk olarak ne yapardınız Van'da?
Vallahi her şeyden önce bu trafik sorununa bir el atardım.
Hı hı.
Tamam mı? Ondan sonra diyeyim, işsizlik yönünden gerçi belediyenin bir şey yapacak bir şeysi yoktur da.
Genel bir sorundur aslında.
Genel olarak temizlik. Tamam mı? Bu altyapı. Tamam, bunlar hepsi önemlidir vallahi. Onların yapılmasını isterdim.
Önce yolsuzlukları çözerdim. Yapılan yolsuzlukları, bu kayyumları çözerdik. Ondan sonra gelişene göre bakardık.
Sizin gördüğünüz ilk sıkıntı nedir Van'da? Yani çözülmesi gereken sıkıntı.
Van'da her şey sıkıntı. Trafik sıkıntı, gelişim sıkıntı, sınırlar sıkıntı, ekonomi zaten bayağı bir sıkıntı, yönetim sıkıntı. Yani her tarafta sıkıntı var. Yönetim adalet olmayınca, yönetim düzgün olmayınca ekonomi de iyi olmaz.
İnsanlar da huzur.
İnsanlar da insanlar da o zaman sıkıntıya düşer.
E, her türlü sıkıntı yani onlardan geçiyor.
Ben Van'da yaşıyorum. Vanlı değilim maalesef. O yüzden sizin genel problemlerinizi bilmiyorum.
Bir belediye başkanı olsaydınız. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Van'da yaşıyorum ama buralı değilim.
Evet.
Kısa süreliğine buradayım.
Peki burada yaşadığınız için hani belediye başkanı olsaydınız burada Van'da ne yapmak istersiniz? Gördüğünüz bir sıkıntı var mı burada?
Daha çok sosyalleşebileceği insanların alan yaratmak isterdim. Dışarıdan gelen insanlar için de eğlenmek, tiyatro, konser gibi. Yani sizin dilinizi bilmeyenlerin de anlayabileceği aktivitelerin olmasını tercih ederdim.
Kapitalist sistemde yaşıyoruz. Faşist bir yönetim var. Sebebi bu.
Evet.
Yani tamamıyla halkın kendi malını alıp kendi rantına çeviren bir yönetim sistemine karşı karşıya. Yani normalde bir halkın seçtiği belediye başkanı dahi belediye başkanı, halkın seçtiği belediye başkanı halkı yönetemiyor. Bunu hemen evet dinliyorum.
Siz diyelim ki evet. Siz diyelim ki koltuğa oturdunuz. İlk şeyiniz ne olurdu? Emriniz diyelim. Daha yüksek.
İlk emrim mi? Köylerde ve mahallelerde komünal bir yaşam sistemi kuracaktım.
Hı hı.
Mahalleler, mahalle meclisleri kurulacaktı. O mahalle meclislerinde halk kendi kendini yönetecekti. Halkın bütün sorunları o meclislerde dile getirilir ve o şekilde çözüm gerek neyse çözüm üretilir.
Ona göre çözüm arayın. Evet.
Ona göre yani halkın kendi emek değeri neyse ona göre yönetime katkısı olacaktı. Ona göre halk kendi kendini yönetecekti.
Evet.
Bu kadar basit. Yani bugün bir ihale açılıyor, bir tane normal bir vatandaş bir ihalede yer alamıyor. Değil mi? Ama ne olur? İhale halka sunulur. Halk onay verirse yapılır. Bugün şehrin her tarafına lamba takmakla, iki üç tane çiçek dikmekle yönetici, belediyecilik olmaz. Halkın sorunları var. Halkın sağlık sorunu var, halkın okul sorunu var, cami sorunu var, yol sorunu var, altyapı sorunu var, ee, ne bileyim iş sorunu var. Kadınların özellikle işe katılım oranında çok büyük sorunlar yaşıyor. Bu sorunların çözülmesi gerekiyor. Buradaki toplum, yani yoksul toplum, yoksul halkın kendi kendini yönetebileceği bir belediye seçmesi lazım. Yani yüz yıldır bu belediyecilik sistemini biliyoruz. Bu ülkede yöneten belediye sistemi tamamıyla İçişlerine bağlıdır. İçişleri Bakanlığı bir kolu kuvvetlidir. Yani o tamam bağlı olabilir fakat halkın burada bir katkısı yok. Halkın yönetimde herhangi bir söz hakkı yok. Bir encümanı dahi, yani belediye meclisinin dahi sözü geçemiyor. Herkes rant peşinde, rantını oluşturuyor. İhaleye peşkeş çekiliyor. Ee, yolların ihaleleri mesela e, topluma gerektiği gibi mi yapılıyor yollar? Hayır. Bir tane müteahhite veriliyor. Müteahhit e, iki milyonluk, diyelim ki yirmi milyonluk bir yol yapması gereken ihalenin bedeli yirmi milyon, müteahhitin harcadığı on milyon veyahut da sekiz milyon. Geri kalan on iki milyon cebine atıyor. Bu büyük bir problemdir. O yüzden özellikle Kürt halkının bu seçimlerde e, yapması gereken kendi belediye başkanı tekrar seçip ne olursa olsun her şeye rağmen e, kendi belediye başkanı seçecek, yönetimde söz sahibi olacak.
E, tam olarak bilmiyorum valla. Ben olsam
Siz belediye başkanı oldunuz. İlk gördüğünüz sıkıntı nedir? Neyi çözerdiniz ilk olarak?
Vallahi yani şu an aklımda bir şey yok ama yani e, genel olarak söyleyeyim, yolları yapardım. Kaldırımları yapardım öyle yani.
Yani hiçbir e, biz de mesela e, Hacı Bekir'de oturuyoruz. Bir çocuklara bir park yoktur. Biz ta buraya geliyoruz park için. Yani ilk işim park yapacaktı.
Kadınlar için ne yapacaktınız?
Yani kadınlar için ne yapacaktım şimdi, hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Kadın olarak. İş imkanı sağlar.
E, tabii ki iş imkanı, zaten gençlere hiç iş imkanı yoktur. Mesela e, bizim gençlerimiz hep batıya gittiler iş için. Bayan e, iş imkanı yoktur. E, evdeki bayanlara hiçbir imkan sağlamıyorlar mesela. Yani hiçbir e, rahatımız yoktur bayan olarak. Ben onu <laughs> diyorum.
İlk olarak tabii yolları, eğitimi değiştirirdim Van'da bence.
Hı. Eğitimden kastınız yani nasıl bir düzenleme?
Ya daha disiplinli, daha iyi bir eğitim ihtiyacı var bence.
Hı. Onun dışında kadınlar için bir şeyler yapar mıydınız?
Kadınlar özgürlük isterdim kadınlar için. Tabii burası hani Kürt kesim olduğu için çoğu zaman hani bayanlara hani arka planda görüyorlar. Tabii yani onlara önem verse, daha iyi bir yerlere getirirlerse ben bunu çok isterim. Ama bakıyorum ki öyle bir şey yok burada.
Ama siz belediye başkanı olsaydınız?
Onu ben bilemem. Öyle bir şey de olmak istemem ayrıca.
Neden? Vebali çok mu ağır?
Vebali çok ağır. Düşün birinin kul hakkına bile girsen hesabı size sorulur. E gel bir buçuk milyon insanın hesabı size sorsa siz ne düşünürsünüz? Mesela ben bir insanın kul hakkına girmek istemem açıkçası. Bir lirayı dahi ona hesabını veremem.
Evet.
Mantıklı olan o.
Bilmiyorum ki. Hiç düşünmedim.
Sıkıntı, bir sorun var mı Van'da gördüğünüz, düzeltmek istediğiniz bir sıkıntı?
Evet var. Etraf çok kirli. <laughs> Yani temizliyorlar evet de çok temizlemiyorlar. Öyle düşünüyorum. Zaten bizim toplumda yere çöp atmayı çok seviyorlar.
Hı hı. Onun dışında
O kadar. Onun dışında öğrencilere bir tık daha önem verirdim. İmkan falan sağlardım. O kadar.
Bir şey düşünmüyorum.
hiç aklınıza gelmedi mesela belediye başkanı olsam ne yaparım?
Yani belediye başkanı olmak aslında hani sadece belediye başkanı olmak değil, yani belediye başkanı dediğin hani bir memleketi hani düzene sokması gerekiyor. Hani bu her gelen e, belediye başkanı oluyor, ben bunu yapacağım veya şunu yapacağım dediği şey hiçbir şey de yapmıyor.
Hı.
Ben bunu tek biliyorum yani.
Evet. Siz olsaydınız neyi değiştirmek isterdiniz?
Hani şu- ben olsaydım hani bir şey diyemedim demek istedim.
Nasıl bir belediye başkanı olurdunuz? Şu an nasıl?
Atlatırdım. Çağ atlatırdım.
Oo, neler yapardınız mesela?
Büyük bir A V M, bir tane daha, bir tane daha. Öyle.
<laughs> O şekilde.
Komik oldu. <laughs>
<laughs>
Ya
Bir gününe belediye başkanı oldunuz Van'da. Ne yapardınız?
Bir günlüğüne belediye başkanı olsa Sürekli olsun.
Sürekli. Ne yapardınız?
Bence trafiği düzeltirdim ilk önce. Trafik için bir çözüm bulurdum. Her gün bir yürüyüş var. O yürüyüşlerle bütün insanlar perişan oluyor yani. Gerçekten ulaşım felç oluyor. Mega bir şehire dönüyor bir an.
Evet.
Trafik düzenlenirdi en azından.
Kadınlar için ne yapmayı düşünürdünüz?
Kadınlar için ne yapmayı düşünürdüm? Kadınlara ilk önce balık vermek yerine balık tutmayı öğretirdim.
Başkan yok. Ben ne başkan olacağım?
Niye?
Yok.
Şu an olanlar sizden üstün mü?
Millet zaten beni tanımıyor, zaten beni vereceğiz.
<laughs> Mesela diyelim oldunuz.
E zaten halk, halk millet tanıyor mesela, herkes tanıyor.
Hı hı.
Ben zaten ben bir garibanım.
Varsayalım ki belediye başkanı oldunuz.
Yok, ben olmuyorum.
<laughs>
Ne ben başkan olacağım?
Niye?
Olmuyorum. Zordur. Hani geçim olmuyor. Millet
Kurmancı haberde.
Kemancı haberem. Ez zin hakem, ez hamat hakem, ez şöyle temiz kem, millet demeri, ezani.
Hı.
Hani از گوه millet halkı millet از millet یه فقی بعدی یادم می‌دم می‌دم. یه اولی zaten از یه zengin bu kadar zengin zaten. Gariban hep gariban. Jalvani ne? Hani başka mesela başkan da mesela bu evli. Ama bu mesela emi bejin Anadolu doğuda mesela batiye aynı millet haş ke manca naket. Hani zaman eve hatiye kes haş kesi naket. Zaman bay okya nebi. Hani veli hatiye millet ödür reziltin. Tış bahabiye, tış nayda kerini. Mesela her tış gele bahabiye. Çı tışın sevi.